Deli gibi vurdun yar yüzüme bir gül, ellerine hasret yar. Ay, hadi sar beni deli yar.
İçten Sohbetlere hepiniz hoş geldiniz. Ben Yüksek İç Mimar Neslihan Koç Çapar. İçten Sohbetler'de birbirinden farklı alanda, alanında uzman ya da öncü isimlerle sektörleri hakkında sohbet ediyoruz. Bugünkü konuğum sevgili Emrah Güler. Emrah Bey görsel sanatlar alanında mezun olduktan sonra bir dönem ajanslarda çalışmış, sonra global firmalarda çalıştıktan sonra iki bin on dokuz yılında kendi şirketini kurmuş ve reklam alanında hizmet vermeye devam ediyor. Emrah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkürler.
Biraz yapay zeka, biraz reklam. Bunları ba- konu başlığı alarak biraz sohbet edelim.
Tabii ki de seve seve.
Reklamda bir markanın hikayesini oluşturmak nasıl bir şey?
Ee, reklamda bir markanın hikayesini oluşturmak aslında bunun bir amacı var. Günümüzde herkes e-ticaret yapıyor. Herkes bir ürün satıyor. Küçük markalar, e, bireysel olarak satış yapanlar. Ama ürünü sattıran şey aslında markaların hikayesi. Geçmişte bununla ilgili bir sürü örnek var. Hepimizin hayatını bugüne kadar gelmiş, dokunan bir sürü marka var. O yüzden markaların hikayesini yazmak neden önemli? İnsanlarla bağ kurmak için. Satın alan insanlarla kesinlikle bağ kurulması gerekiyor ürünün. Bu yüzden markaların hikayesini yazmak önemli.
Teşekkür ediyorum. Peki yapay zeka konuşacağız dedik. Pek çok alanda günümüzde yapay zekanın etkilerini görüyoruz. Hatta sektörel olarak birçok müşterim ya da dostum bana da soruyor.
Hı hı.
İşte yapay zeka çıktı, artık iç mimarlar nasıl iş yapacak gibi. Peki reklam alanını etkiliyor mu bu yapay zeka ya da hangi alanlarda etkiliyor?
Ya şöyle, e, yapay zeka bugün baktığımızda sağlık sektöründen modaya, mimariden tasarıma, e, müzik alanından sinema sektörüne kadar aslında birçok alanında her yerde hayatımızda. Ama bundan korkmamak lazım. Buna göre işlerimizi dönüştürmek lazım. Ee, tabii ki de bilinmeyen tarafları var ama bizim e, şu anki amacımız bilinen taraflarıyla işlerimizi, sektörlerimizi buna göre aslında e, dönüştürebilmek. E, ne oldu? İş süreçleri daha da azaldı. Kendi alanımdan bahsetmem gerekirse. Maliyetler daha düştü. E, müşterilere daha çok alternatifli ürünler yapma şansımız arttı. E, Dolayısıyla e, kaliteli işleri aslında çok daha kısa sürelerde ortaya çıkarmaya başladık. Korkulacak bir şey değil aslında, aksine e, işlerimizi buna uygulayabildiğimiz noktada bizi daha çok ileriye taşıyabilecek bir şey.
Yani yapay zeka bir tehdit değil, aslında işinizin bir enstrümanı olmaya başladı.
Evet, tabii ki de E, yani işimizin enstrümanı. Gördüğünüz gibi enstrümanı da burada getirdiğim için evet tabii ki de e, işimizin bir enstrümanı.
Enstrüman demişken <laughs>
Bundan yıllar evvel nasıl bugünkü dijital e, platformlar olmadan tasarımları, çizimleri yapıyorsak ve sonrasında e, günümüzde masa üstünde kullanabildiğimiz araçlar çıktıysa bunların daha da hızlandırılmış şekli yapay zekayı bir enstrümana dönüştürmek amacımız. Böylelikle daha kreatif işleri de çıkartabiliyoruz.
biz de kısmen kullanmaya başladık ama tabii tasarım aşamasında değil, o tasarımın görselleşme sürecinde mesela render dediğimiz kısımda biraz destek alıyoruz yapay zekadan.
Hı hı. Süper.
Enstrümana geçelim bence artık.
E, enstrüman demişken evet burada küçük bir ara <laughs> verelim. İnşallah güzel bir e, şarkıyla sohbeti tatlandırırız. Titriyor içim, yanıyor içim, yine aşkını anınca. Titriyor içim, özlüyor tenim, yine bedenini sarınca. Ah tükendim, gözlerine bakamadan, ellerini bile sevemeden. Ah yenildim, seni terk edip gidemeden. Gözlerine vurgun, sözlerine dargın, gözlerine durgun yar. Deli gibi vurdun yar yüzüme bir gül, ellerine hasret yar. Ay, hadi sar beni deli yar. Gözlerine vurgun, sözlerine dargın, yollarına sürgün yar. Deli gibi vurdun yar yüzüme bir gül, ellerine hasret yar. Ay, hadi sar beni deli yar.
Bravo.
Küçük bir böyle bir giriş yapmış olalım.
Teşekkür ediyorum. Çok da güzel bir şarkıydı. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. İnşallah memnun kalmışsınızdır.
Çok teşekkür. Güzel bir renk kattınız bir kere sohbetimize.
<laughs> Teşekkürler.
Böyle enstrüman derken yapay zekadan gitara geçiş yaptık.
Evet, evet.
Şimdi tekrar yapay zekaya geri dönelim. Peki yapay zeka ile tasarım yaparken sizin hayal gücünüzü besliyor mu yapay zeka?
Kesinlikle. Yani şöyle bugün E, yapay zekanın her bir uygulaması, müzik alanında, video alanında, işte yazışma alanındaki kısımları her bir kullanıcının e, aktif halde kullanabiliyor. Ama burada yapay zekanın derinliklerine nasıl inebildiği önemli. Örnek veriyorum, bir kreatif ajansta beyin fırtınası toplantısını yaparken e, bunu yapay zekada nasıl yapabiliyorsun? Oranın incelikleri var. Yapay zekaya hangi bilgileri veriyorsun ki karşısında dönüş nasıl alıyorsun?
Evet.
Aslında buraları bilmek lazım. O yüzden yaratıcılığı da e, karşılıklı olarak besleyen bir şey. Sen bir yaratıcılık koyuyorsun. Senin belki günlerce düşünüp aklına gelecek bir şeyi e, bir iki dakika içerisinde karşına çıkarabiliyor. O yüzden karşılıklı olarak aktif bir süreç ilerliyor yapay zekayla.
Peki biraz da hukuki bir soru sormak istiyorum. Yapay zeka ile yaptığınız tasarımda telif ya da e, etik sınırlarla ilgili sorunlar yaşanıyor mu, yaşanabilir mi ya da bunlarla ilgili öngörüleriniz nelerdir?
Tabii ki. Yani bununla ilgili tüm dünyada çalışmalar var. Türkiye'de de çalışmalar var. Etik konusunda hala tartışılan konular var günümüzde ama bununla ilgili Amerika'da ve bir e, Avrupa ülkesi yanlış hatırlamıyorsam onlarda bu etikle ilgili bir takım kanunlar, kurallar çıkarıldı. Ama diğer ülkelerde hala bunun e, etik tarafıyla, yaratıcılık telif hakkıyla ilgili tartışmalar hala sürüyor.
Hı hı.
E, henüz bizim ülkemizde böyle bir şey yok ama bunun üzerine yine çalışılmaya devam ediliyor tabii ki.
Peki bu kadar gri bir alan. Aslında çok fazla bilgi var ama doğru yönetmek dediniz ya, e, bu yapay zeka süreci içerisinde siz nasıl duruyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. E, valla yapay zekayı ben çok seviyorum. Yani işimi de hobi gibi yapıyorum onun sayesinde. Çünkü e, bana çok zaman kazandırıyor. E, sonuçta biz, ben bir grafik tasarımcıyım ve reklam ajansım var. E, ben zamanımı ve deneyimimi satıyorum aslında günün sonunda.
Evet.
O yüzden benim için çok kıymetli ve ben bunu ne kadar oyun haline getirebilirsem işimi yaparken e, o kadar daha kreatif, kreatif, kreatif işler çıkartabiliyorum. O yüzden ben kendi işimde tam ortasında duruyorum, merkezde.
Tam da onu soracaktım. Sizin hayatınızın hangi noktasında yapay zeka? Sanırım her noktasına bulaşmış durumda şu anda.
E, her noktasında çünkü yaptığımız işten dolayı e, güncel olmak zorundayız. E, yeniyi ve trendi takip etmek zorundayız. Artık her alanda olduğu için yapay zeka bu gelip geçici bir trend de değil. E, bugün baktığınız zaman ChatGPT'nin agent modeli çıktı. E, artık e, bir web browser'da search etmeden ben şu elbiseyi istiyorum, ben bu ayakkabıyı istiyorum deyip yapay zeka size e, aradığınız kriterlere göre onu çıkartıyor.
Ödeme adımına kadar getiriyor. Bir tek siz e, sepet kısmında kart bilgilerinizi yazıp ürünü alıyorsunuz. İş o noktada artık.
Daha neler göreceğiz acaba diye düşünüyorum. Bizim jenerasyon özellikle çevirmeli internetten bu noktaya geldiği için.
Evet, dial-up'tan. <laughs>
<laughs> Peki mesleki hayatınızdaki en sıra dışı anınız Emrah Bey?
Yani <laughs> tabii şöyle bir geriye gidince çok fazla e, sıra dışı anı var. Çünkü hem e, reklam sektöründe olmamdan kaynaklı hem e, etkinlik yaptığım için zamanda fazlasıyla sıra dışı anılarım <laughs> mevcut. E, ama bizim e, sektörde genellikle e, daha makul olan e, sıra dışı şeyler işte gecenin bir vakti müşteri arayıp e, onun şikayetlerini dinleyip onu e, mutlu edecek bir sonuca götürmek gerekiyor. E, çünkü sizden bir hizmet alıyor ve karşısında bununla ilgili tek sorumlu sizsiniz. Yani bizim e, doğal akışındaki e, sıradan işlerimiz bu tip şeyler olabiliyor aslında. E, diğerleri daha eğlenceli olabiliyor ama oralara pek girmeye gerek yok şimdilik. <laughs>
Teşekkür ediyorum Emrah Bey. Yapay zeka hakkında güzel bilgilerimiz oldu. Hatta biraz da kulağımızın pası silindi.
Teşekkür ederim.
Güzel de bir şarkı dinledik. Güzel bir sohbet oldu. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Davetiniz için ben teşekkür ederim efendim.
Rica ediyorum. İçten sohbetlerde birbirinden farklı alanlarda alanında uzman, öncü isimlerle sohbet ediyoruz. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.